Kul inne salati, de ki ey Muhammed'im, Habibim, benim namazım ve nusuki, kurbanım ve mahyaya ve memati, yaşamım, ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi Allah içindir. La şerike leh, asla ona şirk koşmam. Ve bizalike ümirtu ve ene evvelül müslimin. Ben emrolundum ki ancak Müslümanım. Müslüman olmakla emrolundum. İşte kişi Müslümanlığını <clears throat> bu, bu gibi amellerle pekiştirecek. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya muvafık ameller yapacak. Çünkü kıyamet günü bütün bunlar sorulacak. Bütün ahvalimiz, yaptığımız amellerden, yaptığımız veya yapmadığımız bütün amellerden Cenab-ı Hak bizi sigaya çekecek. Evet. Kurban tabi kökü karabe, yani akraba. Akraba kökünden geliyor. Akraba ne demek Ahmet abi? Yakınlık demek. <coughs> Yakınlık demek. Dolayısıyla kurban kestiği zaman kişi Allah'a yakınlık oluşuyor. Tabi bazı sapık akademisyenler ne diyorlar? Efendim kurban nasıl olsa kökünden alıyor yani. Nasıl olsa Allah'a yakınlık değil mi? Akrabalık değil mi? O zaman diyor e, ayakkabı versen de oradan da kurban olur diyor. Olur mu? Haşa ve kella. Ne dedik vaazın başına? Kurbanlığın vasıfları belli. Efendim gözü kör mü? Dişleri sağlam mı? Kuyruğu kopuk mu? Bu kadar vasıfları ince bir şekilde detaylandırılmış. Sen balıktan kurban ediyorsun, horozdan kurban ediyorsun, ayakkabıdan kurban ediyorsun. Ya mantıkı, mantıki bir izahı yok. Yani maalesef işte bunlara da efendim ittiba edenler var. Yazık. Gerçekten dinimizi bozmaya çalışılıyor. Rabbim muhafaza eylesin. Ne demişti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen namazgahımıza, mescidimize gelmesin. Demek ki bu çok büyük bir ibadet. Çünkü <clears throat> bakın Peygamber Efendimiz yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Sırat köprüsü ne diyor? Sizi onlar taşıyacak. O yüzden böyle cılız mılız da değil yani. Madem kurban kesiyorsun, böyle semiz, iyi olandan keseceksin. Yani bir şey takdim ettiğin zaman böyle en iyisinden takdim edeceksin. Tamam mı?